Herkese merhaba. Bugün de benim için güzel bir gün. Niye derseniz, biliyorsunuz ki bir karavanım var ve uzun süredir de zaten bu karavanı çekebilecek bir otomobil arayışındaydım. Pick-up arıyordum diyebiliriz aslında buna. Araştırıyordum sürekli ama bir türlü hem bütçemi denkleştiremiyordum hem de böyle çok kafama göre bir pick-up bulamıyordum. Almışken de güzel bir şey almak istiyorum. Ve 2 gün önce o aradığım pick-up'ı buldum. Otosor'un web sitesinden buldum. Dün geldim. Burada aracı inceledim. İlanda olan ekspertiz raporu dışında farklı bir şey görmedim. Otomobili de gayet beğendim. Tam bana göre bir otomobil. Bugün otomobili almaya geldim. Ama öncesinde tabii ki online olarak başvurumu yaptım. Formumu doldurdum. Çağrı merkezinden gün içinde beni aradılar. Onayım da geldi. Bu ne onayı diyeceksiniz tabii ki. Bazı finansman seçenekleri var. Bazı avantajlar var. Ve bugün otomobili teslim almaya geldim. Prosedürleri sizlere de birlikte anlatmak istedim. Şimdi Aytaç Bey'in yanına geçelim. Bakalım neler oluyor? Bugün otomobili alabilecek miyiz? Neler yapılması gerekiyor? Onları da size anlatayım. Heyecanlı bir gün. Aytaç Bey, araba çok güzel, çok beğendim ve bugün almaya geldim. Şimdi ne yapıyoruz?
Burak Bey, şimdi evvela ekspertize gidiyoruz.
Ekspertiz raporu vardı.
Bir daha sizinle beraber daha şeffaf olmak için, arabayı daha iyi görmeniz açısından siz kendiniz ekspertizle beraber ekspertiz yapacağız arabaya.
Tamam, peki. Sonrasında?
Sonrasında ekspertiz sonucunu aldıktan sonra buraya geleceğiz, showroom'umuza, Otosor'un İstanbul'da bulunan kendi showroom'una geleceğiz ve sözleşmelerimizi imzalayacağız.
Şimdi Otosor, Otosor diyoruz ama Otosor ne? Sizden dinleyelim. Otosor ne?
Burak Bey, Otosor 7 senelik bir şirket. Tüketiciye biz doğrudan finansman seçeneği kullandırarak otomobil sahibi yapıyoruz. Yaklaşık 1000'in üzerinde galerimiz var ve şu ana kadar 28.000 civarında otomobil satışı yaptık.
Senede 4000 otomobil eder.
Aynen öyle. Ve bu rakam günden güne daha da büyümekte.
Şimdi tabii finansman işi zor. Yani bir otomobil alıyorsunuz. Aldığınız zaman kredi almanız gerekiyor. Bu işler biraz daha zor. Dolayısıyla sizden bu hizmeti alabilmek şu an için tüketici için özellikle çok büyük bence bir fırsat.
Evet.
Ben de bunlardan yararlanan biri olacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Kaç aylık alıyoruz? Ne kadarını peşin veriyoruz?
Burak Bey, şu anda bir kampanyamız var. %20 peşinat ile bir otomobil sahibi olabiliyorsunuz. Bu ayın sonuna kadar geçerli. Siz aracı beğendiniz. 2016 model 189 binde V6 Amarok aracınızı bugün bizden teslim alacaksınız. Önce ekspertize gideceğiz. Sonrasında sözleşmelerimizi imzaladıktan sonra noter satışımızı yapıp otomobili size teslim edeceğiz.
Yani bu herhalde 2-3 saatlik bir iş.
2-3 saat içinde tüm işlemleri bitiriyoruz.
Saatimiz sabah şu anda 10.
Evet.
O zaman ben öğleden sonra çıkmış olurum.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
O zaman önce ekspertize gidelim. Sonrasında Onur Bey sizin sözleşmelerinizi hazırlasın ve sonrasında notere geçelim.
Evet, ekspertizimiz bitti. Raporumuzu aldık. Beklediğimiz şekilde çıktı. Ekspertizlerle ilgili bir şey sorayım. Her firmayla çalışıyor musunuz yoksa özel bir anlaşmanız vesaire var mı?
Her firma ile çalışmıyoruz. TSE onaylı kurumsal firmalarla çalışıyoruz burada. Burada tüketicimizi koruyan özel bir paketimiz var. Bu paket üzerinden ekspertiz yapılıyor ve bu şekilde süreç devam ediyor.
Evet, burada da gördüğüm kadarıyla bayağı ciddi bir rapor var.
Evet, evet.
Tamam, teşekkür ettik. Şimdi ne yapıyoruz?
Şu an ekspertizimiz bitti sorunsuz bir şekilde. Şu anda ofise gidebiliriz ve işlemlerimize orada devam edeceğiz.
Sıcak saatler başlıyor. İmza atacağız değil mi?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Hadi bakalım. Ekspertizden de geldik. Yine hiçbir sorun çıkmadı ve işlemlere devam ediyoruz. Çayımızla birlikte. Hazır mı?
Sözleşmelerimiz de hazır. Hayırlı olsun tekrardan.
Tamam Onur Bey. Teşekkür ederim.
Ödeme planımız.
Hı hı.
İnceleyebilirsiniz siz de.
Tamam. Buralara baktıktan sonra şeyleri imzalayacağım galiba.
Siz de bir kontrol edin Burak Bey.
Tamam. Vadelere bakayım. Heh, şurada çıktı ödeme planı.
Bu size kalacak ödeme planı.
Tamam. Nereye imzalıyorum? Hepsinin altını imzalıyorum galiba.
Hepsinin altına, her sayfanın sol altına.
Tamamdır. Şimdi biz otomobilimizi nasıl aldık? Biraz da ondan bahsedeyim. %20 peşinat verdim ve sonrasında 24 ay vade yaptırdım. Genelde bu şekilde mi çalışıyor?
Sadece bu aya özel bir %20 peşinat kampanyamız var. Genelde %30 peşinat ile sistem çalışıyor.
Vadeler nasıl oluyor?
48 aya kadar vade yapıyoruz. Burak Bey, bu vadelendirmeyi yaparken kasko ücretinizi de taksitlerinize yayabiliyoruz.
Tamam. Kasko zorunlu mu?
Zorunlu.
Peki bu otomobillerle ilgili bir kriteriniz var mı? Yaş, kilometre ya da işte bütçe olarak.
Var. 20 yaşa kadar ve maksimum 200 bin kilometre olan her aracı vadelendirebiliyoruz.
Bizimki de zaten o kriterlere uyuyor.
Evet.
Güzel araç aldık, güzel. Peşinatı ne yapıyorum?
Peşinatı bize gönderiyorsunuz Burak Bey.
Tamam, hemen cep telefonundan zaten yollayabiliyoruz.
Tabii.
Orada yazan miktarı yolluyorum tam olarak. Tamam. Bunun dışında da zaten bana ödeme planını verdiniz. Ondan sonra da aynı şekilde aynı hesaba atıyorum.
Aynı hesaba devam ediyor.
O zaman işlemlerimiz bitti. Artık notere geçebiliriz.
Ta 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 ta.
Burak Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın.
Anahtarı.
Anahtarı yukarıda teslim edeceğiz size.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Evet, saatimiz 2 oldu. Yani ne kadar geçti? Öğle tatiline koyarsak 2,5 saat gibi bir sürede aracımızın ruhsatını aldık. Şimdi anahtarı alma vakti geldi. Bekledik bekledik ama çok güzel bir otomobil almış olduk. Bunun için de Otosor'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Yine bununla ilgili bilgiler almak istiyorsanız biz videonun alt tarafına, açıklamalar kısmına Otosor'la ilgili bilgileri yazarız. Siz de oradan ulaşıp tekrar ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. O zaman nerede benim anahtarlarım?
Evet.
Aytaç Bey, teşekkürler.
Burak Bey, hayırlı uğurlu olsun.
İlginize, alakanıza çok teşekkür ederiz.
Bu aracınızın anahtarı.
Her şeyin. Tamamdır.
Bu ruhsatımız. Bu da bugünün anısına Size armağan ediyoruz.
O kap da güzelmiş. Herkese veriyor musunuz bunları?
Her müşterimize hediye ediyoruz.
O zaman benim bir özelliğim yok yani aslında. Değil mi? <laughs> Tamam, bunu koyayım. Teşekkür ederim. Alıyorum arabamı, gidiyorum. Tekrar yolun düştüğünde tabii ki uğrarım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir çayınızı içerim.
Bekleriz her zaman için.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Küçük bir detay. Efe ile Naz'a yine kıyak yaptık. Hemen değiştirelim. Bu arada tabii bu bir avantaj. Otomobilin plakası 48'di. İstanbul değildi. Dolayısıyla kolaylıkla plaka değiştirebildik. Şunu şöyle bastırmalı. Kolumuzu asalım. Ve devam edelim. Vay, bu da çerçevesizmiş ha. Volkswagen'ciler sever değil mi?
Severler.
Şimdi ne yapacağız Enes buna?
Abi buna çok şey yapacağız ya. İlk önce bir koltuk ısıtma. Ondan sonra bir hayalet gösterge.
Hepsini yapabiliyorsun değil mi?
Hepsini yapabiliyorsun abi. VAG grubunun en sevdiğim özelliği bu.
VAG grubunda öyle bir özellik var, öyle bir detay var. Her şeyini bulabiliyorsunuz ve her şeyi aslında her arabaya neredeyse uyuyor. Atıyorum Golf'ün ya da Passat'ın hayalet ekranı buna uyabilir. Muhtemelen uyuyordur. İçeri koyuyorsun, kodluyorsun. Zaten onların paketleri var, hepsini satıyorlar. Ne bileyim işte koltuk ısıtma koyabiliyorsun. Buradaki ekranı değiştirebiliyorsun. Anahtarsız giriş yapabiliyorsun. Direksiyon koyabiliyorsun. Buraya kulakçıklı yapabiliyorsun.
Katlanır ayna koyacağız elektronik.
Sen de olsa var ya uzay mekiği yaparsın arabayı, yeni kasa yaparsın. Neyse, satış işlemlerini gerçekleştirdik. Artık bir pick-up'ımız var. Bayağı heyecanlıyım aslında çünkü şimdiye kadar hiç pick-up'ım olmadı. Hep otomobillerim oldu biliyorsunuz ki. Pick-up hem bir gereksinim hem de aslında biraz da merakım vardı. Çekimlerde daha iyi olabilir. Bir şeyler taşıyabiliriz. Karavan için zaten ideal. Arada sırada böyle minik offroadlar yapabiliriz. İşte dağa gittiğimiz zaman vesaire dört çeker. Çok iyi. Ve yani bu otomobili tercih etmemdeki neden Amarok, çünkü diğerlerine göre böyle çok aşırı bir fark yok tabii ki ama diğerlerine göre normal otomobil kullanımının en yakın olan pick-up. Bir de bunun V6 olması işi çok daha güzelleştiriyor. Araştırdım, bayağı bir baktım videoları, interneti bayağı bir karıştırdım. Amarok V6 ile satılan pick-up'lar arasındaki en hızlarından biri, hatta en hızlısı diyebilirim. Tabii bütün işimiz hız değil ama atıyorum 224 beygirlik 3 litrelik 6 silindirli bir motoru var. 550 Nm tork değeri var katalog verisine göre. Gerçi bu otomobilde bu kadar kilometre, bu kadar sene sonra o beygirlerin ne kadarı kalmıştır onu bilemiyorum. Ama yapacağımız şeyler arasında ufak bir yazılım olacak. Köksal'ı aradım, Infiniti'yi, Deniz'i. 320 beygir dediler. En sevdiğimiz dediler. Ben de ne diyorsunuz ya dedim. 100 Nm tork veriyormuş. Yakın bir tarihte bir onlara gideceğiz. Bir güncelleme yaparım. Onunla ilgili de bir paylaşım yaparız zaten. Onun dışında otomobile yapmak istediklerim, demin bahsettiğimiz bazı özellikleri koyabilirim. Mesela bir koltuk ısıtma koyabilirim. Onu da araştırdık. Buradaki zaten buton yerleri var. Ama burasını zaten komple değiştiriyorsun. Set halinde geliyor. Direkt fişe takıyorsun ve aracınız size koltuk ısıtmalı oluyor. Bu arada otomobilde neler var onlardan biraz bahsedeyim. Apple CarPlay var ama kablosuzu yok. Onu da yapabiliyorsun bu arada. Geri görüş kamerası var. Ön ve arka park sensörleri var. Cruise kontrolümüz var. Çift bölgeli klimamız var. Onun dışında başka nelerimiz var? Merkezi kilit, 4 cam otomatik vesaire. Onlardan bahsetmiyorum zaten. Yani aslında bir pick-up'ta gerekli olan çoğu şey bu otomobilde de mevcut. Ben bir de neyini seviyorum biliyor musunuz? İçerisi hep Söylüyorum zaten, böyle basit içleri daha çok seviyorum ben. Böyle karmaşık, çok fütüristik olmasına gerek yok. Bunun içi basit. Her şey olması gereken yerde. Volkswagen grubunun zaten en büyük büyülerinden biri de bu bence. O nedenden dolayı da bu otomobil tercih nedenlerinden biri oldu. Ama en büyük nedeni otomobilin V6 olması. Bir de tabii ki bir detay daha var. Otomobilde çeki demiri var, ruhsata işli olan. Onunki gerçi 7 pinli, daha böyle yerli römork vesaire çekmek için yapılmış. Onun pinlerini değiştireceğim. Onun için de çevre otogaza gideriz. Onlarla ilgili hep paylaşımları zaten yaparım. Onun dışında otomobilin komple doğuş bakımlı. Ben 3. sahibiyim sanırım. Komple doğuş bakımlı, bütün servis kayıtları hepsi var zaten. Bir aplikasyonu var Doğuş'un. Volkswagen Ticari diye. Buradan şasi numarasını giriyorsunuz zaten. Otomobile şimdiye kadar yapılmış olan bütün neler değişmiş, neler ne olmuş onların hepsini gösteriyor. O da güzel bir özellik bence. Oradan baktım. Periyodik olarak bütün bakımları doğuş olarak yapılmış. Hatta 2000 kilometre önce 4 disk 4 balata değişmiş. Bakımı da o zaman da yapılmış. Dolayısıyla hiçbir şey yapmadan, yağını bile değiştirmeden uzun süre binebilirim gibi gözüküyor. Bunlar hep avantajları. Evet, ufak tefek daha önce boyanmış yerleri var. Kendimin kişiselleştirebileceği bazı kafamda planladığım yerleri var. Onlarla ilgili zaten kesin bir video yapacağız. Otomobili biraz daha böyle kendimize özel farklı bir hale getireceğiz. Ama ben öyle işte yükseltme kiti takayım da işte o lastiklerini böyle takayım da üstüne işte bir sürü barlar bilmemler takayım da ben öyle biri değilim. Standart bineceğim. Biraz daha kişiselleştireceğim. Ama kendim zevkle binebileceğim, otomobili böyle çok daha şık gösterebilecek bir hale kavuşturacağım. Bunlarla ilgili zaten bol bol video çekeriz. Tekrar otomobil benim için hayırlı olsun. Sizlerin de buradan hayırlı olsun dileklerinizi duyuyor gibiyim. Hepinize yine ayrı ayrı teşekkür ederim. Artık ben de bir pick-upçı oldum. Bu Volkswagen grubundaki o bahsettiğim donanımlar, aksesuarlar vesaire bunlarla ilgili çalışanınız varsa, bilgi sahibi olan varsa ya da tecrübesi olan varsa aşağı yorum olarak paylaşırsa da çok sevinirim. Zaten otomobilin özellikle yazılımdan sonra bir incelemesini yaparız. Orada zaten detaylıca anlatırız. Bu arada şanzıman da bu otomobillerde çok önemli. 8 ileri ZF şanzıman var bunda. Çoğu kişi çünkü buna DSG diyor ama DSG değil. 8 ileri konvansiyonel tork konvertörlü çok sağlam bir şanzıman var. Bu arada motor şanzıman kombinasyonu zaten hem Volkswagen Touareg'de aynı zamanda da Porsche Cayenne'de çıkan ve başka modellerde de çıkan ekipmanlar, donanımlar. Görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yorumları aşağı bekliyorum. İyi dilekleriniz için, hayırlı olsun dilekleriniz için ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.